Vur tepeye de bulaydı.
E söyle türkü.
Türkiye.
Gençlik zamanımızdaydı o türküler.
Çarşambay sel aldım, bir yar sevdim el aldı.
Onlar şimdi yordu.
Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı.
He. Aferin.
Hem de yer.
Burası da papalda.
Yarın Karadeniz kanallarına toplanı yönlendirecek onları.
Tamam, sen mi?
Evet, bana öğretile bana kamerayı.
Tamam, olur. Tam da senden olur öyle şey.
İnşallah.
Tamam.
<laughs> İnşallah. Evet.
Asiye gel, gel, gel buraya yardım et bana Asiye. Gel.
Tamam, gelirim. Bak oradan bakayım, sen yapacaksın bir şey. Kalk.
Gel ha o yana geç de oradan tut da beraber koyalım onu ya bakalım.
Hadi bakalım.
Ha, ha, ha. Az da olmadı, olmadı. Ha, öyle, ah.
Sen beceremiyorsun, yapamıyorsun onu. Ben yapıyorum. Kalk oradan.
Ah gel. Ah. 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 Haydi. Ah. Ah. Ah.
Bensiz yapamadın gene.
İyi olsun. Allah razı olsun. Yardım ettin ya bana.
Olsun. Ne yapalım?
Ha. Ha.
Gelin gelin ancak oynamayı becerirsiniz. Bunu sadece erkekler çalamaz. Tabii bayanlar da çalabilir. Konya'nın kadınları kemençeyi neden çalamıyor? Çünkü bağda, bahçede, e, çok affedersiniz, ineklerle uğraştıkları için herhalde zaman bulamıyorlar.
Kemençenin bağırsaktır bağırsak, kemençenin
Elleri bağırsaktır bağırsak, acap yer işitir mi? Ha buradan çağırsak, ha buradan çağırsak.
E
İnek bak.
Karımız çok.
onları da Allah'a şükür ha
Senin yaylan var.
He.
bellemeleri de değil makine biraz rahat ettik Almanzır.
He.
Senin yaylan var. Gidersin yaylaya, biz
E siz de
Yaylıya.
yallık taşırız.
gelin, siz de gelin bize
He.
<laughs> He,
lan.
Nasıl
Orada boş
gelemiyor.
gelecek?
evler var.
Gelemiyor ki gelsek.
E niye gelemiyorsunuz? Burada ne kalıyor?
Edenimiz yok.
Eden yok.
Zaten benim var.
Benim hiç yok.
Ay.
Başka.
Olmazsın. Gene orada sığlar has yaylı.
Senden Yusuf emca geliyor sana bile yardımcın olur.
Bizim kocaman istemeye yaylalar.
Amin.
Amin.
Şimdi bunları çekmek için bana kamera çekmeyi öğrettiler.
Gençlerimiz.
Evet.
He.
Belgeseli çekmek için.
Evet.
Sayın yönetmenim,
Evet.
He.
size de göstereyim.
Evet, göster.
Buyurun.
Göster. E, bir gelen de lazım olur.
Şöyle yaklaşın.
Ha ne öyle o karı mı?
Evet.
Şöyle.
<laughs> Tamam.
Bir de basacak ha.
Açıldı.
He. Kapanma nasıl kapanı? Getirirsin aşağı.
Şimdi e, çekmeye sıra geliyor. Şuraya basıyoruz. Şimdi çekiyor.
He. Tamam.
Oraya koyduğun gibi çıkar onu.
Sen çek. Ha oradan bir şeysini ki. Çevir onu yazdı.
Dişeciğini basın aşağı.
Niye çıkmadı?
Öyle diyorlar. Kurarsız onu tabi şey demez. Zaten o durdu.
Ha oraya. Ha tamam. Tamam. O.
Evet.
Yıprandı da tutma, bu elimde kuşağım.
Oo.
Ta bir şey demem. Çok yoruldum uşağım. Evvel çektiklerimi oduru da diyelim. Bu işleri bırakalım. Haydi yemek yiyelim.
O işimiz çok.
İş çok gidecek.
Görelim işimizi de.
Yapalım o filmleri de gidelim.
İşimizi görelim de ondan sonra sağ ol.
Yaz ayları gelende yaylaya gideceğiz. Çok işlerimiz vardır. Biz film çekeceğiz.
Aman geliyor.
Söyledik.
Ben çekiyorum, siz söyleyin.
Ha.
Rahat olun.
Aha olalım da.
Hadi Hanife abla. Dur çok yana şuma dedi.
Tifeğim omuzumda pakturiya turiya. Memnun ettiniz beni. Hoş geldiniz buraya.
Siz de bize
Oo, çok güzel.
Oo, siz de bizi teşekkür ederim.
sağ ol. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Bir daha alabilir miyiz Hanife abla?
Gideceğim yaylaya, yük yükledim kadira. Ha burada bu muhabbet kalır bize hatıra.
Çok güzel, çok güzel.
İnşallah. İnşallah.
Çok iyi.
Ha. Sağ ol.
Biz bu gidişe göre tizi bile çekeriz herhalde.
Ha?
Sizin sayenizde.
Asker ettiler beni, askere gideceğim. Kaldım ki dünyalar, ben gelin edeceğim.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı Allah nasip etsin.
Allah'tan.
Şöyle sizi de çekeyim.
Çok bozuldu sevdiğim bakmay boğazını. Kelinle uymak kolay, tutarım ağzını.
Öyle ya. Öyle.
Ben yaylaya gidemem, ben köyde duracağım. Pide kucağımdan nasıl ayrılacağım?
Yani
Allah ayırmasın.
Allah ayırmasın abi.
Hadi kolum yoruldu. Nereye gideceğiz?
Hadi.
Al çekilişini yapalım orada.
Tamam
Evet.
Tamam.
gideceğiz.
Evet. Yoruldu vallahi,
Çekilişi yapacağız orada.
Toparlanalım.
yoruldum artık.
İlk önce kimin evine gideriz?
Nereye derseniz giderim. Giderim bu şeylere, tomonlara.
Tamam.
Ha,
Tamam.
Kim,
Tamam.
Fatime'ye de.
kim hoş karşılarsa gideriz oraya.
Herkes hoş karşılar.
İnşallah.
Buraların öyledir kaydı.
Tamam.
İyi, iyi yok.
Bura öyle şey değil, öyle geri kalmış değil.
Ol.
Tamam.
Biz şimdi onların evlerine gitsek Hanife abla, yani bizi nasıl hoş karşılarlar mı?
Karşılarlar, karşılarlar. Onlar
Gülmezler değil mi?
Kameralar gidecek.
öyle anlamaz insan değiller.
Yani pasıldık bilmem
Onlar hep
He.
ne.
yok yok. Onlar memnun kalır.
İyi iyi.
Öyle ya biz de bir dünya tanınacak değil mi?
He.
Onlar da onu memnun olur.
Herhalde.
O
Herkesin şeyi için gitmemiz lazım mesela.
He.
sonra bu bizim köy öyle anlayışlıdır. O kadar anlayışsız geri kalan değil.
He.
İlla da illa da.
İyi iyi ya.
Anlayışsızlar da var ama onlar daha uzaklarda.
Tamam.
Şimdi herkes görgü görmüştü. O kadar şey yapmaz.
He.
Yani.
Kocaları kızar bize.
E memnun olmayan da çoğumuz ya bizi gene
Olmaz,
He.
gelir.
olsun olsun olmaz.
He, olmadı olmadı.
Yani.
E,
Oy.
Acaba diyorlar mı bizi?
Bir şey yapamazlar.
Sen kurtaracaksın bizi o zaman.
He?
<laughs> Biz yabancıyız.
Bir şey yapamazlar.
E, yap, onlar yapmaz. Niye yapsın?
Atma beni vurursun, yar kolların kurusun, yar kolların. Eskiden duramazdın, şimdi nasıl durursun, şimdi nasıl?
Takmadan git.
Sevilay'ın oraya gidelim.
Ya da kar yan yana da gidemem.
Sayın yönetmenim, nereye gidiyoruz şimdi?
Sevilay'ın yanına gidiyor. Sevilay'ın Fadime'nin yanına.
Ayşe'nin Fatma'nın.
Ay.
Memişlerin yanına, Memiş'in Fatma'nın.
Ve Memişlerin yanına.
Şimdi soralım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Ne yapıyorlar, ne gelir elimizden?
Onların da hali.
Evet.
Allah bir sormayacağım.
Evet.
Biz buranın yabancısı.
Niye yabancısı? Köylü sayılır.
Yani muhtar astır kendini. Uşağım gitse askere imzalamıyor ondan gideceğim kendimden.
Ya onu bilerek sana onu muhtar, onu bilirdi.
Evet.
Dedim ama muhtarlık etmesin, çocuğunun evini göster bir çevirmesin. Ne ciddisin?
Muhtarımızı
He.
Bilir.
Bakalım nasıl karşılayacak bizi.
Bakalım ne, ne iş yapayım?
Ederler mi bizi acaba?
Ederler, ederler.
Urfa'dan bu yana orada geleceği işmiş.
Hadi bakalım.
Tonyalılar misafirperverdir.
Evet. Bu ne kadar humulu var, ne mutlu.
Arabalarsa.
Yok zilli.
Ayaklar herhalde çıkarılıyor.
Çıkar kadar ya. Çıkarım.
Selamun aleyküm.
Gelin bakayım, hoş geldiniz.
Dur, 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 dur.
Tutsa da bu mübarek.
Yüzüme niye kapattın kapıyı?
Ee, biz öyle. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Solistimiz geldi.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Yanlarımı da getireyim.
Sevila yıkar onları.
Ha, yukarı olsam sağlam da yukarıda.
Neler getirdiler?
Ne lan?
Çek, buraya çekip de biz sağlam geldik.
Geçmiş olsun.
Oo.
Ee ya bahçe gece kedi tutsa.
Sağlam da getirdi.
Gurur duyuyor ondan.
Sağ, sağlam şey
He?
He.
varım.
Her birine oraya gitme öyle. Dedi Sevile'ye gidelim.
Gel. Ha böyle gelin. Siz ne bu ne diyorsunuz? İyisiniz.
İyi, oğlan.
İyiyiz.
Sizin şeyinizi sormak isterim.
Ha biz de öyle hani uğraşırız dünya işiyle.
Evet.
Dünya işleri öyle öyle.
Ha.
İneklerle.
İneklerle, hastalıklarla, işte demiş böyle.
Evet. Kamera hazır mı?
Hazır, başlayabilirsin.
Hadi.
Başın sofra.
Kaç tane çocuğun var?
Yedi tane.
Kız erkek.
Beş erkek, iki kız.
İyi baktın çıkardın meydana.
Ee, zor, zorluk ne zorluklarla baktık çıkardık meydana.
İnekler kaç tane?
Beş tane de ineğimiz var.
Daha hızlı, sesli sesli.
Ee, yeygun var mı? Bakabilir misin?
Öyle idare ediyoruz, ellerini yediriyoruz. Biraz sonra alacak.
Belleyeceksin, kazacaksın.
Ee, mecbur ne yapacak?
Edebilir misin?
Memleketimizin, memleketimizin işi yok.
Evet.
E, değil, biraz zorlan ediyor. Zor şey edecek.
Edecek ne edelim?
Ne edelim?
Başka yaylaya gidiyor misin?
Gidiyorum Karakırsak yaylası.
Karakısra, iyi.
He.
Sabahtan kalktın şey, ne yapacaksın?
Sabahtan kalktım ateşi yakacağım, sığların suyunu ısıtacağım, ahıra gideceğim, sifte kireyi sipireceğim, yemlerini verir, sağ yatırı çıkacağım.
Ha. Kar kalktıktan sonra
İş. Kargaşıktan sonra da kömreyi taşıyacak, felleyecek, kazacak, sarımsak dikecek, fidan ağırlık edecek, e, ondan sonra ayıtlayacak, çayır kesecek, köç edecek Karakırsa, orada da Orada da çayır kesecek, orada da odun edecek, Anisa gidiyoruz, oduna gidiyoruz, çayıra gidiyoruz, kurtlardan, yabanilerden kaçıyoruz.
belleme. Evet. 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 Çağır keseceksin. Evet. Bu iyi. Çok güzel.
Ne edecek?
He, öyle ettin de değilsin de.
İşimiz çok. İşim çok. Ee, yardımcım da yok. Orada bir uşak, bir kız.
Yok. Evet.
Ee,
Öbürleri uzak
Bu nasıl
e, bir,
gelemedi.
yönetici?
e,
Boyun atkısı yok.
Yok. Ne edelim?
e, öyle.
Daha ne edelim?
Öyle.
Dünyanın işleri böyle.
Ee,
Yorulduk geldik bu zamana kadar. Kadınlar iş yaparken erkekler kahveye gidiyorlar, oturuyorlar.
evet.
Sohbetinde, cumbuşunda, şeyinde akşam canı geliyor.
Evet.
Ne edecekler?
Evet.
Onların işi o.
İş yok güç yok öyle işleri oldu mu
İş yok, güç yok.
Evet.
çalışır.
İlla ki masada oturdu, bir şey edecek.
E bazı gücü olan bir yardım eder.
Çay kahvesini içip gelecek.
He, eder.
Ne?
E gücü olmayan da beceremey ne yapsın?
Evet. He, he.
Bizim çoluk çocuğumuz çekmesin, biz gene memnun.
Onlar çekmesin, evet.
Biz biraz da alışık.
Ha.
Onlar öyle edemez.
He, he. Edemezler.
Ha, tabii.
Edemez, beceremez.
Evet. İki çocuk büyütmek zor mu?
Şu
Hatta elbette zor.
Zor.
zor ama, zor ama gene köyde çocuk büyütmek daha kolay. Şehirde büyütmek.
Evet. Zor.
Çalar onu biri bekleyeceksin.
Evet.
Gittin işe pakıcıya güvenmeyeceksin.
Evet.
Kendi adamını nerede bulacaksın? Köyde gene hep tanıyoruz birbirini, köy ey.
Evet.
Ben gene köyü seçerim.
He, elbette bir komşuya bir ağırsın, bir...
Evet. Biz şehre gidip başka filmle de çekebiliriz.
Ee, inşallah, inşallah hayırlısı lan gidecek.
İnşallah. Tamam.
Seyrederiz biz de televizyonda.
İnşallah.
Biz zamanla okula gitsek şimdi bizden bir yetkili adam olurdu.
Allah.
Şimdi bizden oldu hayvanları bakan.
Evet. Evet.
Hiç okutmadılar seni Hanife
Ne edelim?
Evet.
teyze, sana hiç uğraşılmaz.
Sen lan hükümette baş edemeyiz. Seni Allah razı olsun okutmayan da. Tamam ahıra gidelim.
Evet.
Sığırım doğurdu, keşke aldılar, loğusadır.
Evet. Evet.
Tamam bu, bu kadar yeter.
Evet.
Çok sağ olun, çok var olun.
Var.
Allah ömrünüzü uzun etsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Hayırlı yolculuk. Güle güle.
Sağ ol, var ol.
Hadi Sevilay, hoşça kalın.
Hadi güle güle. Çok sağ olun, var olun.
İyi günler.
Biz de sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın. Çok sağ
Teşekkür ederim.
Hadi.
olasınız.
Bekleriz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi canım, hadi canım.
Hayırlı yolculuklar.
Hadi güle güle.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, hadi hoşça kalın. Hadi
Hadi Sevilay, görüşürüz.
Hadi canım.
Hoşça kalın ha.
Fatime teyzenin inekleri olmasaydı daha iyi sohbet ederdik. Değil mi?
Evet.
İlle de ederdik ama inekleri yiyecek.
Evet, evet.
Ha. Sen de yönetmenim hiç soru, utangaç utangaç sorular soruyorsun. Daha serbest ol ya, çok soru sor.
Ya şimdiye kadar yönetmen miydim?
E bu da
Ha bu yaşıma kadar ben yönetmen miydim da soru soracağım?
gene de çok becerikli de daha kadar dedi.
Evet, gene daha o kadar diyebildim.
Yani.
Hey gidi büyük dere, nereye son nereye? Hey gidi karlı dere, nereye son nereye? Nasip midir bir daha gelip seni görmeye? Nasip midir acaba gelip Seni görmeye.
Haydi git peki de gelelim. Ne diyorsun haydi?
Kız yoktum da geldim.
Yoktun mu? Ne yaparsınız?
Oy, ey masum ne edelim?
Ya bak bu fırtına. Küçük ayında buyacak.
Niye geldin canım?
Ulan niye geldin Taner? Buyacaksın. Ula uşak.
Canım. Oy, çok eski yaydı. Gidelim.
Hadi iyi akşamlar Gülcan buyduk. Haydi. Sarı kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu sarı kızım? Ay oğlum ay. Ne oldu yavrum benim? Oh. Ne isteyeyim mi isteyeyim kızım? Oh. Ay yavrum. Gel kızım. Gel. Ne oldu fırtına? Kuştuk. Şuna burada kuştum ne yaparsın burada sen ne yaparsın? Gel buraya gel gel gel. Gel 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 gel. Gel sana buraya gel ah gel. Bunun adı portakal. Uysaldır. Sevdin mi? Bunu sevdikçe bunu öyle sana büyüttüm. Aynalıdır. Hiç çabalamaz. Seversin onu. Kor başının oraya. E, sabahtan kalkarız, ineklerle işte böyle uğraşıyoruz. Akşama kadar bunlarla uğraşıyoruz.
Şimdi herkes e, kar var ya inek derdinde, bilmem ne derdinde.
Evet, evet, aynen öyle. Bizim Cevdar'ın evine giriyoruz. Bakalım onun da nedir işleri, nedir zor.
Evet.
Kamera hazır mıdır?
Hazır. Başlayabilirsin.
Tamam. Hanife teyze.
Buyur.
Biraz ben yönettim. Yoruldum yerime sen biraz bakabilirsin.
Senin yardımcın olduğum için oldu.
Ya olabilirsin. Sorabilirsin.
Ee, sorayım. Ee, şimdi Sevim Hanım, siz e, neler meşgul oluyorsunuz? İşiniz zor mudur? Niye yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Anlat.
Bir öğün ahıra gidiyorum, inek sağıyorum, inek bakıyorum.
Ee, zor mudur? Yeygu var mı?
Var.
E, haşince kar kalktı mı ne iş edeceksiniz?
Tarla, bağ bahçe işleri.
E, sifte ne edeceksiniz? Sarımsak pırasa dikmey misin?
Ee, dikerim.
Dikersin. E, yaylaya bir yere çıkar mısın?
Çıkacağım.
Serbest konuş, sen de bağırsın.
Evet. Sen de soru var. Hızlı konuşuyor.
Sen de bağ hızlı konuş ki eşitilsin sesin, anlaşılmaz.
Ee, yaylaya, mezarıya çıkacağım. Mallarım var, oraya götüreceğim. Çayır biçerim. Yayla işleri.
E, başka oduna bir yere geçer kesmez misiniz?
Bağ bahçe işi.
Ne, ne edersiniz?
Keserim.
Karadeniz'de kadınların sıkıntıları nedir biliyor musun ulan? Ee, sen başka köyden geldin. Oradaki yaşantınız, oradaki hayat neydi?
Oradaki ne bileyim, oradaki hayat başka, buradaki başka. Bizim ora,
Oralan bura nere rahat?
bizim oralarda kadınlar çalışmaz, erkekler çalışır.
E bizim erkekler de çalışıyor, ta emekli oldu herifin, ta ne araysın?
Kahvede çalışıyorlar.
E nerede çalıştıysa emekli olsun da çalışsın kapıda.
<laughs> He, doğru.
E öyle. E şimdi kadınlar iz, izleyelim televizyonda. Dayak yerler, picaklanmadan eliler, bilmem kurşunla vurulmadan eliler. Bu neden geliyor meydana? Bunu ben düşünüyorum, çıkartamayırım. Neden geldi meydana? Siz bunu bilebilir misiniz?
Bence hayat sıkıntısı, yaşama şartları. Yani ondan mı?
E, e buraya hükümetin de bir yetkisi hiç olmay. Sen de de sade beni, ben sunucu muyum, seyirci miyim?
<laughs> Yok, onun için değil.
Şey, şimdi tamam kadın oldu da kâr olmadı ya, onu da Allah yarattı. Onu da kadın yarattı, onu erkek.
Ama kadınlar haklarını arayamıyorlar. Onlar tabii.
Arayamaydı. E nasıl arıyor? E o zaman erkek oluyorlar, ne yarattı?
Cenab-ı Allah her kulü eşit yarattı, yarattı ama kadın olduğu için kadın hakkını arayamıyor.
E arasa bulamıyor, kalle aramasın daha gel.
Ondan. Ondan mağdur duruma düşüyor. Kadın olmayla köle de olamazsın. Sen de sana göre kadınlığını kullanırsın, çalışırsın, sana düşeni yaparsın.
E kocan imkanları yok. Niye yaparsın? Boş olur musun ondan?
Hayır, o illa oraya işi getirmek çözüm değil ya. Yani çalışmak
E çalışma, eve bir ekmek yedirmeyi. Sen keçinemeysin. Çalışıyor, çalıştığından bir şey olmay.
e,
Ne edeceğim? Sorarım sana. Öyle bu niye derim? Ha bu başka memleketlerde kız çocuğunu okula vermeyler. Bizim bu köyde veriyoruz. Bu verme midir ey, vermeme mi, hangisini seçersin?
o yanlış bir kere. Kız çocuğu okumalı, cahil kalmamalı.
He.
Bence erkek, erkek her yerde kendini kurtarır ama kız ifade edemez, okuması lazım. Oku, yani ön plana kızlar çıkması lazım. Okuyup kendini kurtarması lazım.
E biz, biz de öyle diyoruz ama onu düşünmeyen de var.
Ee, düşünmeyen de yanlış yapıyor yani. Ben, ben okumadım açıkça pazar. Benim en büyük şeyim o oldu yani. Ha şimdi dünyada okumuş olsaydım. Yani içimde kalan şey tek odur. Benim, ben ondan çocuklarımı okutmaya uğraştım. Yani bu kadara uğraştım.
Şimdi ben de bir şey diyeyim sana.
Yani
Ben de şimdi ne ifade ederim?
kız çocuğunu okutmamak büyük yanlış.
Şimdi imkanlar var. Evvel de biz büyüklerimize çok göremeyiz onu. Çünkü yoktu maddi durum.
Ben çok görüyorum. Benim babam, annem hem zengin idiler hem benim hep kardeşlerimi okuttular, beni okutmadılar.
Zengin.
Düşüncem öğretmenlik olurdum, okurdum yani, öğretmen olurdum.
Evet.
En çok sevdiğim meslektir.
E, çok teşekkür ederim. Sen çok güzel cevapladın bizi. Çok güzel cevaplar verdin. Şimdi gidelim Aynur'un yanına. Bakalım o da neler soralık da o, o da neler der biz.
Oldu.
Şu Tonya'nın başına da değiller konak, yani değiller konak. Şu Tonya'nın başına da değiller konak, yani değiller konak. Ey gidi eski günler da oy oy, hani o günler, hani hani o günler.
Bir odun yardıramayırım Mehmet'e mutlu. Hep ben yarayırım. Yaramayırım ya.
Şimdi ben sana soracağım kadınların sorularını ama e, ben yanındadır.
E olsun yanımda.
Ondan hiç çekinmeden de.
Yok, hiç çekinmeden diyeyim. Ha, diyeyim.
He, de.
E biz onu derdim. Babam verdi beni okula.
He.
Hiç daha kız yoktu orada, Tonya'da okulda. Ben o zaman durmadım orada, istemedim. İstemedim, ağladım, sızladım. O zaman da kayıtlıydık, kayıtlandım oraya.
Kız yok orada değil mi?
Kız yok diyene durmadım. Eşim yoktu orada. Çocuklar hep erkekler. Bıraktım okulu. Ondan sonra ben anamla durdum, yaylaya giderdik ovaya. Ovaya yaylaya giderdik.
He, bana bak, bana bak.
Ha.
He.
Ondan sonra geldim. on üç yaşında evlendim. <laughs>
İcazet etmediler seni.
Odur budur da çekerim. On tane çocuğum var. On yerde aklım var. Anladın mı?
Ama bence çalıştım ya.
on üç, on üç yaşında niye evlendin?
Tuttun da aldım ben sana.
Ha öyle de, de doğrusunu.
<laughs> Ha.
İşte doğrusu öyle zorlan.
Ondan sonra geldim buraya.
Çok alanısın aga, öyle deme.
Külfetler var idi, kalabalık var idi, hastalar var idi. Eşimin halası hastaydı. Baktım onu, anasını baktım.
Yardım edeyim misin hanımın?
Meşhur.
Edebilir misin?
Elden geleni.
E bu ha bu başkaları etmey, bunlara ne düşünüyorsun? Ne diyorsun onların hakkına?
Onları mapise atsalar hoşuma gider.
<laughs>
Hapise de atsalar olar, gene bakacak olar buradakiler ne anladın?
Ne anladın?
Ee, ne bakacaksın? Hiç bakma ona. <laughs> Çıksın aradan.
E öyle de.
Herkes elinden geleni yapmalıdır.
He. Ya yapsa.
E, yapması lazım.
Yapsa.
Yapsa.
Kahvede gidip oturup da akşama kadar orada durup gel. Hazır bulup da yiyeceksin. Nereden?
E şimdicek hazır pulu da yiyemez ya işte. Rastgelirse yemek edilmiş yer. Değilse yemek arayamaz ki.
Ha,
Benden arasa ben siktir ederim onu.
edemezsin ki. Edemezsin. <laughs> Sen haklı ama edemezsin ki.
<laughs> He?
Kalkar seni dövmeye.
Tamam.
Kalkarsa beni diyor ben de biraz emek edip yerden bir taş atarım mı? Niye edeceğim?
Atarım abi taş. Türkü söylerim pekten, kız saçların ipekten. Poşulalayım seni kurdular köpekten.
E tamam onu dedim sana işte. Tamam tokunu ya tamam.
O dokunmaz. <laughs>
Daha çıkalım da sarılalım yaprağım.
Hele
O çok iyi adamdır, şamar vurmadıysa.
He.
Hiç galiba şamar vurmadı ya. Ha bu kadar yaşa geldiler.
Şamar mı da vuracak?
Başındaki çemberin solsun da solsun dalları solsun solsun dalları solsun. Başındaki çemberin solsun da solsun dalları solsun solsun dalları solsun. Unuttun beni gülüm olsun bakalım olsun. Ey yaylanın çimeni daha çiğnemem seni. Ey yaylanın çimeni daha çiğnemem seni. Gel otur konuşalım daha göremem seni.
Bu Karadeniz kadınları güçlüdür. Gücümüz tutar bizi o gari.
Ha şuradan gelenlerin de biri yarım değil mi? Haydi gidelim haydi dağlara yaylalara. Vuruldum ya kaldım ha bu hallara. Gidelim ormanlara edelim çali çali. Ben de beş damali tutmay beş damali. Zor bir şey de değil. Benim kollarım ağrıyor da zor geldi bana, zor değil. E böyle tuttum kullandım. <laughs> Güzel tuttum onu. Kolum ağırdı.